Merhaba herkese, hoş geldiniz.
<laughs>
Neden bu kadar ay, heyecanlandım? Uzun zamandır video çekmiyorduk.
Bu.
O yüzden birazcık heyecanlandım. Bu hareket de nereden geldi hiç bilmiyorum.
Bugün ne yapacağız Fevzi? Ben sana onu anlatayım.
Evet, ben açıkçası merak aradım. <laughs> Ben bugün aslında ay araya çok enteresan bir radyo karıştı. Falan yaptım. Neyse, bugün ne yapıyoruz açıkçası ben de bilmiyorum. Alp buralara enteresan şeyler koymuş. Askılık var, şal var, ee, kravatlar var, tişörtler var.
Kravat.
Ben bugün birazcık konuk durumundayım gerçekten. Benim üzerimde de deneyeceksin herhalde. Deneyecek misin?
Evet, sana da göstereceğim bakalım yorumları ne olacak. Yani buradaki biraz Terkos pazarına döndürdüm burayı ama ne alaka diyeceksin ama.
Ha, severim. Ter- ben terkosu büyük severim bu arada.
Ben, ben eskiden üniversitedeyken seviyordum da şimdi artık böyle ruhum kaldırmıyor.
Yo, ben böyle bir hani karışık olduğum zaman bir gidip böyle bir araştırmayı falan seviyorum orada.
Aa, geçen gün şey olmuştu ama Terkos gibi orada da. Sen oradaydın değil mi?
Nerede?
H and M'in Balmain koleksiyonu.
<laughs> Hiç o H and M Balmain'i hiç karıştırmayalım. Onu çünkü çekersek, konuşursak üç dört video yapmamız gerekiyor.
<laughs>
Güzel bir anıydı o diyelim. Hop üstüne geçelim şimdi. Evet, ne yapacağız bugün Alp?
Ee, şimdi ne yapıyoruz? Biz bugün sizlere e, biraz dolaplarınızla alakalı ipuçları vereceğiz. Çok benim dolabımla alakalı çok ciddi problemlerim var.
Ciddi problemleri var bu arada.
Ee, üst üste üst üste. O yüzden ben araştırdım ne yapıyor insanlar. Bakalım pratik yöntemleri var mı diye. Na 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 na.
Bardaklarımızı gösterelim. Çünkü adeta birer sabah şekeriyiz.
Evet. Dolap hackleri, yani dolap ipuçları üzerine bir video hazırlayacağız sizin. Hazırladık, yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz işte. Ee, ilk neyle başlayayım ya?
Bakalım. İlk neyle başla?
Ha, ilk şununla başlayayım.
Tamam. O tunik kimin bu arada?
Benim.
<laughs> Sen şaka yapıyorsun.
Ama sen çok moda tight üst. <laughs>
<laughs> Bu gerçekten senin mi? Değil, tabii ki senin değil.
Benim vallahi benim ya.
Bunu neyle kombinliyorsun abicim?
Altına şort mort bir şey giyiyorum işte.
Oo.
Şey.
Ben şöyle azıcık çekileyim. <laughs> Şey var.
Şimdi bu buradaki güzel oluyor ha, bak kollarım onları deli.
Sana zaten her şey yakışır da arkadaşım hani.
Şimdi bunun olayını biliyorsun. Mesela böyle asar, böyle asar yakası geniş olanlarda, tamam mı?
Hı hı.
Böyle alırken düşer ya, böyle kayar şuradan hep hep, hep dökülür.
Evet, hep bu arada gerçek bir sorundur bu.
Evet evet, ben de bu arada büyük problem yaşıyorum. Her türlü yakası açık şeylerde ki ben böyle biraz şey gibi, o Fatma Gül dizisi, Fatma Gül müydü? Birinin suçu yoktu. Kimin suçu yoktu? Onun yengesi vardı.
Kesin bir şey söyleyeceğim.
Esra buraya kadar giyerdi, bayılıyor.
<laughs> Esra Dermancıoğlu.
Ben de onun gibiyim böyle.
Esra. Açık seviyorsun, dekolte seviyorsun.
Kapatamıyorum, çok fena oluyorum.
Fatma Gül'ün suçu ne bu arada?
Ha işte.
Evet.
Ben sen bir Alzheimer başlangıcı var gibi geliyor.
Estağfurullah.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bu kaymaları için alıyoruz askımızı. Bu dünyanın en korkunç askısını seçtim bu arada kaysın diye. Şimdi paket lastiği, bildiğimiz paket lastiklerini alıyoruz.
O bildiğimiz bir paket lastiği değil, kimseyi kandırma. Gidip bir yerden almışsın onu.
Hmm, evet, Prag'dan aldım.
Heh işte. Hani.
Olsun ama vardır bunlar her yerde yani. Ya da herhangi bir paket lastiği de olabilir, fark etmez.
Var var. Bu arada ben Karınca'da görmüştüm bunu, var.
Ha var var.
Karınca'da vardı.
Ben bir tane Prag'da bir şey vardı.
Şey yaptın mı? Neyse ya, problem değil. Yaptıysan da yaptın. Bizim kanalımız bu.
Aman boşver.
Kimse karışamaz.
Ne yapıyoruz biliyor musun?
Tamam.
Şimdi sarı yaptım, bir de böyle başka bir renk yapayım. Çıkartamadım. Ha. Paket lastiği ya da herhangi bir lastiği bak böyle birkaç tur buradan döndürüyorsun, tamam mı?
Tamam, okey.
Bak.
Şimdi ben gel gerçekten gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Diyeceksiniz ki bak, insanların çoğu abone oldular. Dediler ki bunlar make-up artist, acaba ne yapacaklar? <laughs> Yok askılığa lastik, yok bebelere balon. O çalışmıyor bu arada artık.
Çalışmıyor mu? <laughs>
Hayır. <laughs> Oradaki kamera şu an çalışmıyor. Diğer, hayır, diğer kameraman yok çünkü şu an.
Bugün fakir miyiz? Tek kamerayla mı çekiyoruz? Ha.
Kameraman artık zannedersin Hollywood'da video çekiyorlar.
Tabii tabii.
Hadi tutayım bari, dur.
Sabah programı. Ha bak şimdi bak bunu yaptıktan sonra da
Transparan bir bluz var. İnanamıyorum.
<laughs> taktım bluzumu.
İnanamıyorum. Aa, bayağı tuttu gerçekten.
Bak bak.
Oynamıyor.
Aynen.
Bakayım, oynamıyor.
İşte bu.
Bu bence on puan aldı bizden. Hadi şimdi diğerine geçelim. Ne oldu bakalım.
Senin.
Aferin, bravo sana.
Biraz önce kendimi öptüm, fark ettim.
Tuniğine, tuniğine bayıldım.
Şimdi ikinci sırrım ne olsun sana?
Gerçekten.
Ha, çok fazla askı var. Benimkini de görmen gerekiyor. Bayağı çarşamba pazarı gibi bir dolabım var. Çünkü ben sadece siyah tişört ve benzeri türevleri giydiğim için.
Tamam. Bu arada ben gerçekten, benim de yani eskiden çok renkli giyinirdim ama şimdi herhalde yaşla da alakası var bunun. Siyah, gri ve lacivert.
Aynen öyle, ben de. Bir daha profesyonel duruyor galiba.
Bir de beyaz. Yani ben bu arada günlük hayatta da bunu bu şekilde tercih ediyorum.
Ha.
Yani profesyonel duruyor falan değil de yani böyle bir topar severim, severim ben.
İnsan yargıcı gibi olduk biraz ama olsun.
Siyah severim.
Seviyordum çocukluğumun en ünlülerinden bir tanesi. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Çok fazla askı var. Çok fazla tişört var.
Evet.
Ben tişörtleri asmayı seviyorum.
Yer kaplıyor. Ben de katlamayı asla sevmem.
Aynen. Aynen.
Yani şu şekilde tut bir dakika.
İz yapıyor.
Şöyle sevmiyorum ben. Kamera nerede? Heh, şu şekilde sevmiyorum. Mutlaka askıda olmak zorunda.
Aynen. Ve bu gazlı içeceklerin ya da işte kolaydı, kolaydı, neyse.
Gazlı içecek dedi. Al zannedersin prime time'da program yapıyor. Gazlı içecekmiş. Kola kola. Kola işte şeyin, Sprite'ın şeyi işte yani şu.
Kolaların bu şeyleri açma zımbırtıları neyse artık adı.
Evet.
Onları dün artık bayılacaktım kola içmekten kapak bulayım diye.
Açma kapakları diyelim ona.
Hepsini içtim.
Hiç sevmez. Günde dokuz tane kola içen biri olarak.
Hiç. Bunların hepsi askıdan geçiriyoruz böyle, tamam mı?
Tamam.
Hepsine birer tane geçiriyorum.
Hepsine birer tane mi geçiriyorsun gerçekten?
Evet, hepsine birer tane geçiriyorum. Dur geçirelim. Tişörtleri de versene birer tane. Ben sana vereyim, as sen bunları.
Tamam.
As bakayım.
As, as bakalım. Yakalarını aslında bu şekilde asmak da yanlışmış. Yakalarını e, genişletiyormuşsun.
Evet, onunla ilgili de bir şeyim olacak. Şu, onu ver bana.
Tamam. Bunları alayım ben.
Bir tane daha as.
Bir tane daha asayım.
Bak.
Bakayım. Hı.
Bak şimdi ne yapacağım? Teker teker bak.
Sen şaka yapıyorsun. Aa. Bir şey söyleyeceğim bak, bunu bilmiyordum bu arada gerçekten. Yok, bunu alttan yapacağım. Ay bir dakika, şey çıktı.
Ay dur şeyin düştü.
Şey, şeyin düştü. Neyse evet. Sen onu göster, ben bunu asana kadar. Keşke asılmışı var deseydik, yapılmışı var deseydik.
Evet ya, o kadar zaman kaybı.
Tamam, hepsini yapmayalım artık, yeter zaten yani hani.
Evet aynen. Askıları ver. Askıları burada.
Askıları verelim aynen.
Bakın böyle teker teker. Şekil A B'de görüldüğü gibi.
Gitmiş bunu düşünmüş. Çünkü neden? Deli.
Çünkü akıl hastası.
Bir şey söyleyeceğim gerçekten.
Bak böyle asıyorsun abi. Bir askıya beş tane askı.
beş tane ve hiçbir şekilde yer kaplamıyor.
Bebek değil mi?
İnanılmaz iyi. Vallahi bravo.
Evet.
Pes. Çok tebrik ediyorum.
Aferin. Tamam. Şimdi.
Evet, geçtik üçüncüsüne şimdi. Bakalım ben bir daha şunu yaparsam biri gerçekten bir şey fırlatsın şuradan.
Anam.
Yapmayayım abi. Bu ne? Bu
Heh, buldum.
olmaz.
Şimdi çok fazla kravat ve ay.
Fırlat. <laughs>
Çok fazla kravatı ve fuları varsa ki benim yok gerçekten bu arada. Çünkü işim gereği kravat ya da fular, fular da böyle retro yani. Takmıyorum ama biz dört tane bulabildik burada. Ama bazı insanlar çok fazla fuları ve şey var, kravatı var. Onlar da bayağı karışıklık yaratıyor. Onun için ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz Nalbur'a.
Yavaş.
Tamam, tamam, tamam. Nalbur'a. Bu eskiden vardı.
Banyo perdeleri asmak içindir bu hani.
Banyo perdeleri vardı. Nalbur'dan sıfır nokta beş kuruşa takıyoruz.
Okey. Aldık bunu. Takıyoruz. Okey. Peki yönü önemli mi bunun?
Yok. Değişiyor onlar.
Tamam, okey. Tamam, üç tane tak, dört tane taksak yeter.
Evet, dört tane tak. Bir tane daha tak.
Bir tane daha takayım, okey. Açamadım. Heh.
Heh.
Tamam.
Ondan sonra bunları
Kuruş derken sıfır nokta beş kuruş. sıfır nokta beş kuruş ne demek ya? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, matematiğe benim kafam var ya asla basmıyordu.
ama neyse işte ucuz. Ben üniversitede matematikte şey full geçmiştim.
Sen şaka yapıyorsun.
Tabii tabii.
Ben, ben bir de bu arada şeydim. Ne derler?
Ben neden şey yaptım peki biliyor musun?
Neyden?
Üniversitemde Türkçeden. sekiz tane yanlışım çıktı, o yüzden ODTÜ'ye girdim.
ODTÜ'ye girdi. Sen ODTÜ mezunu musun?
Herhalde.
Oo, şu an bir şey kulaklarım ısındı. Bu biraz kalın olduğu için
Zaten bence de bizim mesleğimiz için zaman kaybı. Ha.
bizim mesleğimiz için zaman kaybından ziyade bizim mesleğimiz için bir üniversite olmadığı için ay biz açarız inşallah.
Bir tane daha var. Ay inşallah ya. Var e, makyaj eğitimlerimiz var. Buradan da reklam yapayım. Makyaj eğitimlerimiz var.
Makyaj eğitimlerimiz tabii ki var. Ay hiçbir şey boş tutma.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim, bu bayağı güzel oldu.
Güzel olmadı mı? Bunlardan bir sürü düşün. Pratik değil mi?
Çok pratik. Vallahi bravo.
Evet. O zaman sıradaki şeye geçiyorum. Seher mesela benim bu şeyleri asıyor, tamam mı böyle burada?
Tamam.
Askılar şöyle asıldığı zaman bak iz yapar ya bu tarz sweatshirtlerde bilmem nelerde falan.
Tabii bir, bir, bu arada bu, bu arada zaten asla yakasından açılmaması gerekiyormuş.
Bak buralardan böyle nemliyken asıldığı zaman hep iz yapar.
Çünkü yakayı da şey yapıyor.
Bunun için de bir teknik buldum sana. Ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Çek şu bardağını.
Ne yapıyorum? Bardağımı çekeyim.
Bak ikiye katladık ya.
Em, emir veriyor. Çek şu bardağı <laughs> falan diye. Hani.
<laughs> Ellerimize göte parmak olduk.
Yok çünkü ben gerçek gerçek yüzümü iki üç video sonra göreceksiniz. <laughs>
Bak katladım.
Katladın, okey.
Şunu, yani askıyı tam buradan, ama bunu nasıl göstereceğiz?
Hı hı.
GoPro'muz açık değil. Bunu bak ha şöyle. Şöyle tut sen.
Şöyle ben tutayım aynen.
Ha.
Heh.
Bak böyle bir tişörtü koltuk altına koyuyorsunuz.
Tamam.
İzi koltuk altına yapıyoruz.
Tamam.
Bak bir katladım.
Evet.
İki katladım.
Sen şaka yapıyorsun ve bu şekilde asıyorsun.
Nemliyken evet.
Müthiş bir fikir bu bu arada. Bak bunu ben kesinlikle deneyeceğim.
Ve hiçbir kırışma olmuyor bu arada.
Kesinlikle deneyeceğim. Şahane.
İzle yapıyor.
O zaman yavaş yavaş kapatalım bence. Eğer bittiyse.
Aynen. Umuyoruz işinize yarar bu arada gösterdiğimiz şeyler. Hani ben çok keyif alıyorum. Ee, bu tarz ipuçlarından hayata dair.
Bu arada bu tarz ipuçlarımız devam edecek.
Evet.
Ama derseniz ki eğer ne zaman makyaj yapacaksınız? O da bir sonraki videolarda olacak.
Sürpriz. <laughs> Ee, bu arada unutmadan söyleyelim, lütfen abone olun.
Yapımcımız o kadar tatlı bir insan ki oradan bir şeyler söylüyor ve ben hiçbir şey anlamıyorum. Meğerse abone olun, unutmayın diyormuş.
O kadar sabah neşesi.
Çok. Peki ben acaba biraz balık mı yesem? Fosfora ihtiyacım var herhalde benim bu sabah.
Ben şey alıyorum, omega üç alıyorum. Neyse dur kapatalım.
Okey, şahane.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi kapatalım. Hadi bay bay.